Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Skor Hanesi kanalıma. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Sizler için iki tane maç belirledim. Saat on bire çeyrek kala iki maç, iki tek maç vereceğim. Kombinlerim var. Kombinlerimde arkadaşlar ee, maçlar arasından seçtik. bir buçuk gol üstü olsun, ilk yarı sıfır üç üstü olsun. Kombinlerimiz var. Vereceğim değerli dostlar. Dünkü tahminlerimiz de geldi. Alanları tebrik ediyorum. Gerçekten güzel kazanç sağladık. Ee, Türkiye açısından yani altı buçuk üst zaten söylemiştik. altı buçuk alt söylemiştik. altı tane attı. Yani on kişi kalsaydı, kalmasaydı deplasman tabii ki de en fazla üç sıfır dört sıfır biterdi. Yani üç buçuk gol üstü zaten olacak söylemiştik. Ee, şansa yani deplasmana kırmızı kart görüldü. Kırmızı kart zaten doğru arkadaşlar. Türkiye'mizde altı sıfır çok da güzel bir oyun sergiledi. Normalde dediğim üzere arkadaşlar deplasman on kişi kalmasaydı en azından iki bir üç bir aynen o maç biterdi. Zorlu e, arkadaşlar. Deplasmanda kaleye gitti. Hatta arkadaşlar on kişiyken bile kontrataklarla kaleye gitti. Gol bile, bile bulabilirdi Türkiye'ye karşı. Onun için değerli dostlar yani şans e, yanımızda değildi dün. E, on kişi kaldı. Onun için altı tane gol oldu. Normalde olmazdı. Herkes de bunu biliyor. Korner bahisleri helal olsun. Korner bahislerimiz geldi. Yorumladığımız şekilde. Bu iki maçı da yorumlayacağım. Yorumlayayım. Ondan sonra kombinleri verelim değerli dostlar. Geçelim İspanya İsveç karşılaşmasına arkadaşlar. Birinci maçtan e, iki maç vereceğim zaten. Bunları bir yorumlayayım. İspanya İsveç karşılaşması arkadaşlar. İspanya çok iyi arkadaşlar. Kendi e, grupta lider zaten bir puanda. İsveç'te ikinci sırada on beş on altı. Şimdi İspanya dört maçta dört galibiyet aldı. Kendi evinde sekiz atıp bir gol yedi. İsveç ise arkadaşlar üç maçta bir galibiyet aldı. Deplasmanda iki mağlubiyet var. dört atıp dört gol yedi. Attığı kadar gol yiyor İsveç. En son maçlarda İsveç kendi evinde iki bir kazanmış. Eylül iki bin yirmide arkadaşlar. Burada bence bu oran yüksek İspanya'ya karşı. Yani deplasman belki de yenilmeyebilir. Bakın İsveç e, tehlikeli bir takım. Her şeyi yapabilen bir takım. E, bunu değerlendirilebilir arkadaşlar ama zorlu geçecektir. İnanın zor bir maç açıkçası. Arkadaşlar e, burada değerli dostlar burada değerli dostlar en az arkadaşlar burada handikap ikiden maç sonucu iki değerlendirilebilir. Çok değerli bir oran. bir elli beş gözüme çarpan bir oran, gerçekten çok değerli. Burada alınabilecek en güzel bir bahis deplasmanın bir gol ataradır. Oran da gayet güzel, yüksek. E, kimse bu oranı vermez. Tutup da konuşmaz. Bir şeyleri bildirimiz için konuşuyoruz. İspanya açılı oranı gerçekten e, yüksek. Bunu da bu şekilde değerlendirilebilir. İlk yarı gol olur arkadaşlar. Bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Alternatif tercih iki buçuk gol üstü. E, tercihimiz deplasman sıfır beş yüz arkadaşlar. Burada İsveç en azından İspanya karşı bir gol bulur. Bir gol bulursa zaten maç açılır. O şekilde arkadaşlar maç sonuçları farklı şekilde sonuçlara gider diye düşünüyorum değerli dostlar. Bu barajı da değerlendirin. sekiz buçuk üst korner barajını e, dokuz korner olacağını düşünüyorum bu maçta da değerli dostlar. Portekiz Sırbistan arkadaşlar.
Portekiz'e bir kırk dört oran açılmış. Maç sonucu dört elli. Yine Portekiz'de oranları gayet normal, makul e, oranlar açılmış. iki buçuk gol üstüne bir elli dört arkadaşlar. Karşı gollerine bir altmış, yok onda bir seksen bir oran açılmış değerli dostlar. Baktığımız zaman on yedi on yedi ikisinin de aynı puanı var. İkisinde beş galibiyeti var. iki beraberliği var. Mağlubiyet diyoruz. on altı altmış ikide biri dört yemiş. E, Sırbistan sekiz gol yemiş arkadaşlar. Toplamda ama Portekiz kendi evinde üç maçta üç galibiyet almış. sekiz atıp bir yemiş. Sırbistan ise arkadaşlar üç maçta iki galibiyet almış. Bir beraberliği var. dört atıp iki gol yemiş arkadaşlar. Yani burada Portekiz'den yana e, Sırbistan da iyi arkadaşlar deplasmanda. Gol veya goller atıp gol yiyor arkadaşlar. Burada alınabilecek tercihler değerli dostlar. Bu maçın iki takım da birbirine atacağını düşünüyorum. İlk başta bir nokta altmış orandan karşı gol var. E, deplasman sıfır buçuk üstü arkadaşlar değerlendirilebilir arkadaşlar. Sırbistan Portekiz'e karşı en azından bir gol bulur arkadaşlar. Tehlikeli gerçekten. En son maçta zaten iki iki dört iki e, sonuçlanmış. Portekiz bir maçını yenmiş, bir maçta beraber kalmış deplasmanda. Şimdi kendi evinde, kendi evinde de yirmi dokuzdan berabere kalmış. Kendi evinde gollü geçmiş. Sırbistan en azından bir gol bulur. Bu arkadaşlar tercih. Alternatif tercihte arkadaşlar yüksek orandan e, alternatif tercihte yüksek orandan bir nokta altmış orandan karşı gol vardır bu maçın tercihi değerli dostlar. Korner bahsine bakacak olursak oranlar yanından sekiz buçuk üst korner idealdir. bir nokta kırk beş orandan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi bugünün karşılaşmalarına bakalım arkadaşlar. Bunu geçelim. Ee, bir nokta doksan dört oran arkadaşlar. bir buçuk bir buçuk Hırvatistan Rusya bir buçuk Malta Slovakya bir buçuk Slovenya Güney Kıbrıs ilk yarı bir buçuk alttan bir nokta otuz altıdan değerlendirdik. Biraz riskli arkadaşlar bu Slovenya karşılaşması. Ama yine de öyle o şekilde değerlendirelim. bir nokta doksan dört oranı çok güzel. üçüne de bir buçuk değerlendirebilirsiniz. Slovenya'yı da alabilirsiniz değerli dostlar. O şekilde de kombinizi tamamlayabilirsiniz. Burada iki buçuk alt almışım. Dediğimiz gibi arkadaşlar ilk kere gol olur. Tek golle değerlendirilebilirsiniz bu maçı değerli dostlar. Bakalım bir nokta iki seksen beş açılmış. Hemen hemen oranlar birbirine bas. Aynı arkadaşlar. Yani genelde zaten bir buçuk alt almış. Sonraki maçında gol olmuş. En azından bir gol bulur olur herhalde. Burada bir golde alınabilir arkadaşlar. Bir golde değerlendirilebilirsiniz değerli dostlar. iki buçuk alt aldık. Kombin tamamlamak amacıyla bir nokta elli üç oranından güzel bir kombin yaptık arkadaşlar. Burada da ilk yarı gol bahisi Portekiz Sırbistan ilk yarı bir gol. İspanya İsveç ilk yarı bir gol arkadaşlar. bir nokta altmış bir oranından. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Güzel karşılaşmalar. Maçlar başladı zaten. Ee, güzel karşılaşmalar var değerli dostlar. Maçları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dediğim üzere arkadaşlar bu maçın e, benim arkadaşlar Slovakya Malta karşılaşması son iki karşılaşma, üç karşılaşması üst bitmiş. Şimdi bu ma- maça baktığımız üzere arkadaşlar Bu maçta acayip şeyler var. Yani acayip derken yani oranlar bazında ee, skor bahsinde olan bazında yani bir buçuk gol üstü net, iki buçuk gol üstü değerlendirilebilir arkadaşlar bu maçın. Arkadaşlar Hırvatistan Rusya karşılaşmasına bakalım. Hırvatistan Rusya karşılaşması değerli dostlar. Şimdi bu maçın da iki buçuk gol üstü olur var gibi arkadaşlar. bir nokta altmış bir oran. Yüksek arkadaşlar bakın. Diğerini baz almayın. Diğeri biraz sıkıntılı bu. Malta Slovakya. Bu iki buçuk Slovenya Güney Kıbrıs sanki. Bu maçta arkadaşlar. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Burada oranlar ağzında ee, yirmi altı yirmi altı. Yani bu maçın da iki buçuk gol üstü olacağını düşünüyorum. Oranlar birbirine yakın. bir buçuk gol üstü, ikisini bir buçuk gol üstü alıp ee, değerlendirebilir arkadaşlar. Gollü geçecektir. Yani iki maçın sanki gollü geçeceğine inanıyorum sanki arkadaşlar. Ee, Slovenya Güney Kıbrıs maçını bence alın arkadaşlar. iki buçuk gol üstü yüksekten bir nokta yetmiş bir orandan değerlendirilebilir. Bu oran güzel. Şimdi bu maçlara bakalım. E, maçlara iş neyse analizi arkadaşlar. Almak isteyenler bu şekilde değerlendirilebilir değerli dostlar. Burada analiz yapıyoruz. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lütfen emeğe saygı açısından arkadaşlar videoyu durdurup bir like atmayı unutmayın. Videoyu durdurmadan değerli dostlar devam ederseniz bizlere daha çok yardımcı olursunuz. E, o şekilde maçları e, söylediklerimi kaçırmazsınız umarım. Daha çok şeyler kazanmanızı tavsiye ediyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. En azından bir şeyler kapın arkadaşlar. Bu iddiadan paranızı e, kaybetmeyin. Onun için bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizler için ki değerli dostlar sizler de lütfen videoyu durdurmadan izlerseniz çok sevinirim. Bizim için bu e, izleme dakikaları yani önemli arkadaşlar. E, dakikalar önemli, onun için bir şeyler izlerseniz çok sevinirim. Çok da güzel olur değerli dostlar. İzleyenlere şimdiden çok teşekkür ederim değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar baktığımız üzere oranlar bazında burada e, bu maçın iki üç gol civarı biteceğini düşünüyorum. Yani bu maçta zaten biraz sıkıntılı gördüm bu maçı. Önemli olan yüksek balığı yakalamak arkadaşlar. Biz o balığı arıyoruz şu anda. Yani yakalarsak da size hani vereceğim. Kazanmanızın yönünü de hangi maçtı ya? Bir maç vardı arkadaşlar. O maçı çözemedim, bakamadım yani. Önden çünkü bak, bakmıştım. Görmüştüm daha doğrusu. Skorlar ee, bazında arkadaşlar görmüştüm ama şu an gözüme çarpan bir şey yok yani gözüme. Bu muydu, bu muydu yani bir Arkadaşlar bir maç vardı. Bu maça bakalım bir. Bu maçta da yok. Neyse arkadaşlar, yani o maçları değerlendirin değerli dostlar. Geçenki dünkü basket maçımız da geldi. Alanları tebrik ediyorum. Gerçekten efsane bir basket ee, karşılaşması biliyoruz, kazanıyoruz, değerlendiriyoruz. Açıkçası gerçekten ee, güzel analizler yapıyoruz baskette. Gerçekten efsaneyiz. Bu maçın da arkadaşlar şimdi bakalım ilk yarı ne yapmış? İç sahada Fenerbahçe iki yüz altmış üç. Yani en fazla seksen sayılık bir şey atıyor kendi evinde. Merkezi bu da deplasmanda arkadaşlar. altmış falan atıyor arkadaşlar. yetmiş atsa altmış, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, seksen atsa arkadaşlar
Kızların kafası.
yüz kırk, en fazla yüz kırk sayılarda olur. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani ufaktan yüz elli dört buçuk alt bir nokta kırk sekiz orandan bunu alabilirsiniz değerli dostlar. Bugünün maçları bu şekilde değerli dostlar. Hepinize yapacağı bu işlerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videoya mesaj açısından bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz varsa kanalımızı takip edebilirler. Ee, takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın değerli dostlar. Hemen videolarımdan bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şanslar arkadaşlar.